Boyar Ses'in yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde sizlerle
GTA Samp bölüm 3'e devam ediyoruz. Ben buna çakmaya çalışıyorum.
şu anda farklı bir serverdayız. Eski server'a döneceğiz. 3. bölüm, pardon 4. bölümde. Ancak birazcık
Bunlar hala aynı serverdayız gerizekalı.
4. bölümde döneceğiz. Döneriz, belki döneriz. 5. falan bölümde de döneriz ama hiç sorun değil.
Aynı serverdayız.
5 kişi var serverda. 6 kişi mi 5 kişi mi bilmiyorum ama server'ın komutları falan diğer serverlardan çok çok daha iyi.
Ama güzel. Server diğer serverdan daha iyi. Ev de alabiliyoruz.
Bir sürü evimiz var. <laughs> Evet, o birazcık doğru.
Şuna öyle bir bal çıktı ki villa çıktı buna iki tane.
Gel gidelim bakalım. Benim arabayı takip et.
Ben villa aldım ama
Bir dakika, ben bu arabayı değiştireceğim ya. Bu arabayı beğenmedim ben.
şimdi aslında ben villa aldım ama
La git başka bir araba al.
başka araba.
Şu bir tane ya da sen o arabaya bin, ben başka bir araba alayım.
Bir dakika, V1. Kanka ben ne alacağım biliyor musun?
Benim arabadan al. Ya da farklı bir şey al.
Oğlum bir dur lan. Ezme de.
Toza bak, toza.
Ben çok açık araba almayacağım ya, vazgeçtim.
Toza bak, toza. Toza, toza, toza.
Oğlum güzel bir araba alıyorum, bekle.
Bir dakika, ben giysimi değiştireceğim. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam.
Uf, güzel bir araba.
Süper GT lan, gerizekalı.
Tamam, süper. Süper.
Bak.
Adı üstüne süper.
Benim giydiğim bu elbiseyi görüyor musun?
Sıkma lan.
<laughs> Nasıl bir...
Arkadaşlar burada öyle bir bal çıktı ki ben villa almama rağmen
Lamen. Bok gibi bir ev oldu.
evet. Ama bunun evine bakalım bir de. Gel ben girdim senin evine.
Haritayı açtım ama. Lan orası değil ama orası da var. Evet, bir dakika. Arabayı park edeyim şöyle.
Buranın üst katını ben alıyorum. Mutfağı beraber kullanacağız.
Ev sahibi gördüğünüz gibi Salvarko benim yani. Gelip duruma açık. Girelim araba evimize. Şurası mutfak. Şurası. Lan çekil. Tarayalım. Burası benim odam. Öyle oturacağız Emirhan'la. Otur komutunu yazsana bir.
Ha, oturabiliyorsun ha. Otur bir yaz. Otur bir yaz.
Kalk yazarsam kalkar mı?
Space'e ya da kalk ya da space yaz. Pardon, vur. Başka türlü kaldıramadım adamı. Acaba otur bir var mı?
Bir dakika.
Diğer serverda vardır.
Otur 1 yok. Otur 2 diyor. Sadece otur var. Neyse burası oturma odamız.
Bir dakika.
Burası Oğuzhan'ın yatak odası. Animasyonlara bakacağım lan ben. Otur, uzan. Oo, uzanabiliyoruz mu? Aa, uzandım lan. Vay anasını, uzandım lan.
Evet, otur yaz.
Kanka ben televizyon, abi televizyon çok küçük ama.
Televizyonun küçük o atari var la.
Abi televizyon küçük ya. Gel burası Oğuzhan'ın yatak odası.
Burayı göstermiştim.
Ha, yatak odasını göstermedim.
Burası yatak odası.
Gel lan, daha alt kat bitmedi.
Burası var bir de. Burası da banyo. Çok güzel bir banyo ya. Şuna bak lan, çok seksi ya.
Üst katı da ben aldım. Gel lan.
Bu gerizekalının evine gidelim.
Dur lan, üst katı da göstereyim. Burası benim.
Vurabilir miyim birazcık?
Burası da benim.
İkisi de aynı. <laughs> Yani gördüğünüz gibi çocuğu sıçacak yeri yok. Aslında var da ben oraya izin vermiyorum artık. Git sıç lan, git sıç. Sıçma komutu var mı acaba ya? Sıç. Olmuyor. Neyse, animasyonlardan başka bir şeyle bak.
Gel kanka, gelsene buraya.
Hareket çek.
Gelsene.
Neredesin?
Dışarıdayım.
Bak vurursan küserim.
Vurmayacağım. Yanımda dur, yanımda dur bak, vurmayacağım, dur. Bak şimdi dur.
Sarılacaksın mı, öpeceksin mi?
Bebeğim ne haber? Ya bebeğim nereye gittin ya? Ne güzel sarılıyorduk bebeğim. Gel araba al gidiyoruz.
Bak sen bir tane araba alsana. Al araba.
Hiç hiç öyle.
Bak dur dur dur. Dur dur dur. Yerinde dur.
Oo sigara. Güzel, hadi gel lan.
Lan adam böyle kaldı, dur. Başka bir animasyon yok mu ya, göstermek istiyorum. Ta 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 ta, öldün çık. Çık da şeyi gösterelim. Sarılma.
Yemeğe de varmış lan. Sarılma.
<laughs> Nasıl sarılıyor? Baksana benimkine. Gelsene bir arabadan.
Oha, el sallamak da varmış lan.
Arabadan bir insene.
Gel sarılalım. Gel öp beni. Gel öp. <laughs> Nereye sarılıyor?
<laughs> Bilmiyorum.
Gelsene seni bir öpeceğim.
Bir dakika, ben seni öpeceğim. İlk önce ben, ilk önce ben. Görsünler diye.
Gel ben de seni öpeceğim. Bebeğim.
Sarılıyorum, sen öpmüyorsun.
Öpe bastım sarıl. Neyse hadi.
Gel gel gel.
Emrah ne la?
Yemek ye de varmış lan. Gel yemek ye.
Var mı? Ha, evet. Ölme numarası.
Ölsene ya Allah aşkına.
Olmuyor ki. Onlar bozuk herhalde. Yemek olmuyor herhalde. Olmuyor.
El salla. Abi el sallaya bak.
Hareket çek.
Abi yalnız ben el sallaya bastım, elim kaldı. Oğlum bana vur lan bir kere. <laughs> El salladı, el çıkmıyor.
Animasyonlardı. Başka bir animasyon yap.
Ha tamam. Hadi araba seç. Arkadaşlar bence benim eve gitmeyelim.
<laughs> Bunun evlerin hiçbirinde şey yok çünkü.
Mod 1'e gelsene. Pardon, mod 2'ye gelsene.
Mık 2 yazıyor. Geldim.
2 mod. Pardon, mod 1'e gel.
Geldim. Geldim.
Geldin mi mod 1'e? Geldim. Dur ben bir tane araba alayım. Oğlum çok saçma sapan ya.
Bu arabanın rengini değiştirmeyi deneyeceğim. Hala aynısı.
Abi ya. Bizimkilerin olduğu ülke hangisiydi lan? Oradaki deniz kenarı evimizi gösterelim.
Mod 3 olması lazım.
Yok lan oğlum, gel otobandan gidek gel. Gel otobandan gidek. Hiç sıkma, gel gel otobana gel, otobana gel. Ben otobandan gidiyorum vallahi. Ben otobandan bastım gidiyorum.
Lan niye teleni açık bırakmıyorsun?
Tamam açıyorum telemi. Açtım. Yürü. Aç nitronu.
Açık.
Tamam. Abi nitroyu kapa burada. Dağlı yollara geldik. Ya da aç. Ben yollara girmem. De hadi ba.
Lan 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 lan. Lan lan.
Bizim gerizekalı. Oo abi ben ters taklattım.
Ben de daha demin ters dönüyordum ama A derken ters dönüyordum zaten.
Ben iki ters döndüm. Dönüyordum değil, döndüm. Oğlum dağlık alanlarda da nitro ile gitmek bizi ya. Çok büyük bir
Ben gidiyorum vallahi, seni bilmem. Arabayı of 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 of, ne oldu görmen lazım. Videoda izlersin.
Ben bastım gidiyorum.
Ne olduğunu görmen lazım ama Emirhan. Onu söyleyeyim ben. Çok harika bir şey oldu. Bak şöyle sürmek istiyorum. İzleyenler için. Uzaktan sürüyorum. O çok uzak oldu. Lan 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 lan.
Lan lan aşağı düştüm. Abi ben aşağı atlayacağım. Nasıl yol aşağıda? Her türlü aşağı düşeceğiz abi. Her türlü Çatışması oradan ben aşağı atladım. Nasıl her türlü aşağı atladım.
Ben en yukarıdan aşağı atladım ama.
Ben en yukarıdan aşağı atladım, ikinci basamağa geldim.
Ben direkt yukarıdan aşağı en aşağı. Gıcıklığın mı var lan? Ha, bizim sevgilimiz yok muydu burada?
Ha?
Burada bizim GTA S'te sevgilimiz vardı.
Arkadaşlar şu kırmızı evi almak isterdim de alınmış.
Ev var mı ki la?
Görmüyor musun kırmızı ev?
Gördüm. Ya orayı alırdık ya. Nereye gidiyorsun la? Buradan gidiliyor ya. Keko.
Oğlum oradan niye gidiyorsun lan?
Aynen la.
Amacın ne? Benim amacım ülkeye gitmek ha.
Evet ben ülkeye giriyorum zaten. Ben girdim bile. Sen gelene kadar.
Ulan sen oradan mı gittin lan? Ben yanlış yoldan gittim.
Yalnız ben buradaki evlerden birini alacağım arkadaşlar sizin için. Spawn'a yakınız ha şu anda.
Evet. Senin idin kaç? 3.
Ama yukarı çıkmamız lazım. Çıkarız, hiç sorun değil. Helikopterle çıkalım gel. Sen bana ışınlan. Telefon tamam.
Bir dakika lan, tele 3 yazıyor, ışınlanmıyor lan.
Işınlan. Tele 3 sensin çünkü gerizekalı.
Evet. İnsan tele 0'mış. Selamun aleyküm. Dur lan. Lan dur, beni de bekleyin.
Sen git. Git kendine helikopter al. Sen sürmeyi bilmiyorsun ya.
Ya biliyorum da süremiyorum.
He, bilirsin zaten. Canım ayıp ettin ha.
Evet bence de. Valla ben jetpack'la gideceğim. Sen iki tane helikopterle uğraş, ben jetpack'a biner giderim.
Sen bin, ben de zaten şöyle geçmiş olurum. Ama helikopterle küçük alandan çıkması.
Arkadaşlar ben bir tane ev alacaktım. Ben bir tane ev al. Kanka buraya gelsene bak. Sandık ev. Gel gel buraya gel.
Jetpack. Jetpack.
Silahlarda.
Ya mal ya. Havada ne işin vardı oğlum senin? Neyse şuradan değişelim üstümüzü.
Gel gel gel, ben seni bekliyorum.
Git 3.
Lan beni yapalım.
Lan! Bak burayı bir ben alayım, adamları göstereceğim çünkü, tamam.
Arkadaşlar şu bir tane ev vardı dönerli, görev yapmıştık. Bu evi o aldı. Ben almak istedim ama ev de çok çirkin çıktı zaten. Almadım.
Bu eve gelsene bir ev durumu açık zaten. Oo yine aynı ev çıktı.
Şu villa mı?
Evet. Emirhan ışınlan.
Abi yok, çok korktum ben.
Tamam gel ya. <laughs> Oğlum çok gıcığım lan. Jetpack kaçıncı şeyde?
Arkadaşlar şimdi ben bir tane ev alacaktım. Bu benden önce aldı.
Jetpack kaç numara diyorum.
Lan numara değil lan, silahların orada.
Shop.
Abi nasıl bizde para bol.
Silahlar.
Ben bir tane ev aldım. Diyelim.
Jetpack.
Hoppa!
Villa mı? Ne lan?
Abi böyle bal olmaz. Böyle bal olmaz. Gelsene.
Buraya.
Lan. Bura mı?
Bir dakika dur, bir dakika dur, ben şu evi de alayım.
Burası ne ki anlamadım.
Görürsün.
Burada benim evim vardı, bir dakika.
Evi açayım.
Şu evin benim olması lazım.
Oğuzhan gelsene buraya.
Değil. Hı. Villa mı?
Gel bir dakika, ben içine gireyim, açayım ev menüden. Ev menü. Kilidi. Kilidi aç. Gelsene evimizde. Abi senin aldığın ev böyle miydi ya?
Büyük. Evet, gerçeği böyle.
Bana çıktı o ev.
Ama gerçeği böyleydi benim evim. Benim evim.
Evet ama öyle çıkmadı. Oğlum yüzme havuzu, spor salonu. Abi bunu göstermeyelim ya. Şu poster çok güzel. Abi bana çıktı o ev. Abi gel oyun oynayalım.
Neyin kafasını yaşıyorum lan? Ama oğlum ev çok karışık, onu söyleyeyim.
Abi bana Olsun abi, evin içinde yüzme salonu. Her türlü yer var.
Yüzme salonu ne la?
Ya yüzme yeri de var oğlum evin içinde.
Bu evden çıkışı biraz zor buluruz. Biz bence gidelim.
Evet, bence de. Ama ya evin her yerinde aynı posterden var.
Çok saçma.
Abi senin ev... Abi ben bir de diğer eve bakacağım bakalım diğer ev nasıl.
Benim de burada bir evim vardı. Onu göstermek istiyorum ben.
Arkadaşlar şimdi şu dönerli evde aslında görev yapılan yer buraydı değil mi?
Evet.
Arkadaş o evi aldı ama bura çıkmadı. Bana çıktı.
Ama normalde oranın bana çıkması lazım.
Her şey...
Buranın bana çıkması lazımdı yani.
İyi ki orayı ben almamışım lan. 155 bin lan.
150 bin. Gözünü.
Abi bir dakika, ben şu evi de alacağım. Şu ev benim mi lan?
Şuradaki ev acaba benim mi? Merak ettim. Bir gideyim ben.
Bu evi de ben almadım. Ben hangi evi aldım? Aa şu evi aldım.
Şu aşağıdaki evi alalım ben.
Bir dakika, bu ev benim. Bir bakmak istiyorum bakalım. Abi bu ev de öyle çıktı. Bu ev de aynı abi.
Admin. Nasıl bir admin lan bu?
Abi evin hem önünde yüzme havuzu var. Evin hem içinde yüzme havuzu var hem de dışında var abi. Abi çok ballıyım.
Satılık bir ev bulursak alalım. Bakalım.
Arkadaşlar bizim 40-50 tane olmuştur.
Olmuştur. Admin görürse bize bana atar zaten.
Neden ki?
Ben şu işaretlediğim yere gideceğim. Orada var. Beni takip et o zaman.
Bir dakika dur, ben bir tane ev buldum. Burayı ben mi aldım? Burası benim olmalı ya. Evet burası benim. Dur ben bakayım bakalım nasıl yaptım. Nasılmış burası. Vallahi ben aldığım tüm evlere bakacağım. Abi!
Ne?
Senin eve taşınmıyorum.
Niye?
Çünkü senin evin aynısı bana çıktı.
İyi. <coughs> Ben şuradaki satılık evlere gidiyorum ben.
Oğlum bence şurada satlık ev var. Gel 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 gel.
Bir dakika bakayım Haritadan.
Gel. Beni takip et. Ama abi apartman ben almadım. Apartman diye almadım. Aa şurada bir tane varmış. Alsam mı ki? Yok sen al hadi. Onu sen al. Acıdım. 7500 ne? Gel.
Bu ev satılık. Bunu alayım.
Ha şunu. Oğlum diğerler apartman apartman diye almadım ben.
Ya apartmanda da belki senin evden çıkar. Nereden biliyorum?
O zaman ben şu apartmanı bir alayım da onu. Oğlum 7500 liraya ne çıkacak?
Lan.
Aha abi çiftlik evi.
Ya buradaki ev de benim şu diğer şehirdeki evden çıktı.
7500. Yani şu villam yine.
Hmm.
Abi
Hmm.
yine malikaneden çıktı.
Malikane.
Şu var ya gösterdiğim ev.
Şu büyük ev mi?
Evet. Kilondan çıktı.
Bana da küçük bir yer çıktı vallahi şu an. Çok küçük bir ev.
Abi 3 tane oldu lan. 3 tane oldu.
Abi bence biz büyük evde yaşamayalım. Benim küçük evde yaşayak. Ne dersin?
Oğlum benim de var lan. O küçük ev. Ha bir dakika, bu şehirde benim o küçük evde yaşayalım. Bir dakika, ikimizin de villası var ya aynı. O şehirde seninkinde yaşayalım. Bu şehirde benimkinde yaşayalım.
İyi. Bir dakika beni takip et de. Ben şuradaki satılık evi alayım.
Oğlum ben bir sürü ev aldım. Aa ben şurayı da alacağım. Belki güzel bir şey çıkar. İstasyon. Belki güzel bir şey çıkar. Oğlum admin bizi görürse %100 ben atacağım.
Burada büyük bir tane ev var ama böyle köşk gibi falan.
Ay abi.
Bilmiyorum ne çıkar.
Öyle küçük bir ev çıktı ki iğrendim lan. Ev satamıyoruz mu lan?
Yani gene küçük. Ama burada oda var bu sefer. Tuvalet banyo la. Aa burada oda var dedim, tuvalet banyo.
Bir şey diyeceğim. Bu evi sen mi aldın?
Buraya mı? Evet daha yeni aldım.
Ay kanka işte ben o evi aldım ve ne çıktı biliyor musun? Büyük malikane çıktı.
Ne?
Aa burası benimmiş lan, bir bakacağım.
Bak güzelse kilidini aç. Oo arkada havuzu var.
Yine aynı. Yine villa. O zaman bir dakika, sende de iki tane villa var değil mi? Bende de iki tane.
Bende 3 tane villa var.
Hayır hayır, diğer şehirde.
Ha, evet.
Tamam, o diğer şehirde iki tane villasını birinde sen yaşa, birinde ben yaşayayım. Bu şehirdeki iki tane villamda.
Hayır abi diğer villa ama bu evi ben aldım da. Niye bu kadar küçük la bu ev?
O zaman yüzme havuzu var, helikopter yeri var. Güzel lan.
Gene senin evden daha iyi yani.
Abi yalnız admin bizi görürse ağzımız.
Zıp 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 var değil mi?
<laughs> Yok büyükler de büyük.
Abi 60.
Hiç bipleyemem vallahi, boşuna şey yapma.
Abi ben şu evi alacağım bak. Güzele benziyor.
Ben burayı alayım da bir göstereyim neyi varmış.
Oğlum anca ev alıyoruz lan, başka yap. Abi
Lan ne vuruyorsun?
339 bin.
Lan öldür şunu la. Öldür la.
Oğlum 339 bin vardı, 233 bin kaldı.
Öldür lan şu işsizi.
Abi bir şey demek istiyorum.
Hı.
Yine o villadan çıktı.
Daha deminkinden mi?
Oğlum geldim.
Lan öldür şunu, öldür. Lan ölüyorum. Ya çocuk geri zekasın ya.
Oğlum ben senden erken geldim. Öldürdüm tamam adam, gel. TP at.
Git 3 değil mi?
Gel. Al bu evi.
Dur satın alıyorum.
Ben de aşağıdakini alayım. Yok almayacağım. Abi bıktım lan ev almaktan.
Evin içinde ne var lan?
Abi 60 şimdi diyecek tüm evler dolu ne?
Ya gene villa ya.
Abi biz villadan sıkıldık ya.
Bak eve gel. Dur kilit açayım.
O yine o eskisiyle değil mi? E o zaman neyini açıyorsun ya? Aynı. Benimki de böyle. Kapı oğlum kilidi. Abi yalnız bir şey diyeceğim. 60 diyecek abi evlerin hepsi niye dolu diyecek. Birdenbire bir bakacak hepsi Salvarko ve Emirhan.
Daha çok benim ev var ama. Nedense. Bir dakika. Başka ev varsa jetpack'le gidelim. Bu şehirde.
Bu şehirde yoksa da diğer şehre gideriz. Bir dakika, bu ev benim mi lan? Bu evi ben aldım sanki. Aa şu üç ev de senin ha. Şu üç eve bak bakayım.
Hangi ev?
Lan şuradaki üç ev senin lan. Baba şu üç ev senin.
Üçü de benim mi?
Evet.
Lan.
Şu üstteki de benim galiba. Dur bakayım. Büyük ama. Ben aldım.
Oo, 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 oo. Villa değil ama çok değişik bir ev.
Bir dakika bakmak istiyorum.
Hoş geldin. Gel gel. Abi bu mutfağını görmen lazım ama. Mutfak öyle bir mutfak ki.
E ben burayı biliyorum. Bu ev bana da çıktı.
He?
Bu ev bana da çıktı.
Nasıl çıktı? Çıkmaz ki oğlum bu.
Evet bu ev bana da çıktı.
Hangi ev göstersene bir.
Aa senin ev. O senin evdir aynısı bana da çıktı.
Bu mu?
Evet az önce girdiğimiz bana da çıktı.
O zaman çok şanssızım ben. Bir dakika, şuradan bir araba alayım ben.
Bir dakika. Uf, uf.
Gene ne oldu?
Bütün villalara bir pazar abi.
Bu ne la?
Abi yalnız Bir şey var. İki tane.
Emirhan ben aşağı düşüyorum.
Tamam da bir dakika. İki tane yatak odası var. Tuvaleti yok ama.
Ben de öyle bir lag oldu ki var ya. Anlatamam. Hah geldim. Açsana bir.
Bir dakika içeri gireyim de bir.
Büyük mü?
Aa, mutfağı da varmış lan yanlarda. Lan mutfağı da var.
Aç. Bir dakika silah alacağım.
Benim
Hayır. Niye öldürüyorum?
gel bakayım.
Hı.
Bak burada mutfağı var.
E.
Bak burada oturmalık yeri var.
E.
Bak burada yemek masası var.
E.
Şu üstü ikisi de yatak odası. Beraber yaşarız lan burada. Ama sıcak yeri yok.
He?
Ama tuvalet yapacak yeri yok. Abi oğlum ikimiz yaşarız lan.
Benim eve gider sıçarız yani.
<laughs>
Bak abi bak benim evlerden birinde yaşayalım.
Oğlum benim evlerde de yaşayalım. Oğlum gel lan şurada da iki tane daha ev yok. Bunlar senin.
Bu benim mi? Seninki bu.
Bakayım nasıl?
Açık ev.
Açık. Lan.
Of be. Ay bu ev bana ver bu evi. Ben bu evi çok seviyorum. GTA San Andreas'ın başlangıcındaki ev.
Ha bu ev şu ev.
Ya ben bu evi çok seviyorum ya.
Verme. Tamam veriyorum. Nasıl satlı ev. Satlı ev vereceğim hadi. Dur telimi kapayım da bana telefon olmasın.
Ya boş ver gel. Şuradaki ev kimin? Senin de o. Şuradaki başka birinin, bizim değil o. Bak arabayla beni takip et Emirhan.
Benim olmalı.
Şuradaki. Senin değil o.
Benim.
Emirhan senin değilse kaç lira vereceksin?
Gelsene buraya bir.
Geliyorum bekle.
Yukarı gel lan, yukarıda yukarıda.
Geliyorum.
Bir bakayım abi.
Senin de evin mi lan bura?
Ya abi aynı aynı. Şu sana gösterdiğim şey bu ne lan dedim var ya.
Açsana bir.
Oğlum aynı lan şu bu ne lan dediğin ev lan.
Lan aç.
Açtım.
Bu ne oğlum?
Kapa kapa.
Neyi kapa?
Yani çık evi kilitledim oğlum.
Kapa kapa. <laughs> Ne yapacağız ki evde?
Oğlum yukarı doğru gidelim. Yukarılarda daha çok var. Abi bitti, yukarılara bakmıştık. Hadi mod 2 yaz, ikinci ülkeye gidelim.
Bak benim eve, tamam mı?
Mod 2 yaz. Silahlardan ben şey alacağım. Abi ölüyorum çabuk. Abi abi.
Evet seni öldüreceğim.
Allah can yaz. Bir de can yaz. Lan bir vuruşluk canım var. Bir kere vursam gebereceksin. Can yaz. Can yaz çabuk can çabuk çabuk çabuk. Eğer oraya düşseydin yani oraya ayağın bassaydı geberirdin. Burada ev yok, mod 3'e gel.
Oğlum Mod 3'teki evleri al gösterdik ya.
Evet gösterdik ama ben yine de geldim. Evet ben hangi arabayı alayım? Bu güzelmiş.
Benim alalım bir.
Beni takip et.
Gel lan şuralara doğru gidelim. Buralara doğru hiç bakmadım.
Lan benim arabayı bak. Araba al.
Oğlum ben şuralara doğru ev var mı diye bakıyorum. Ev varsa söylerim.
Oo, yeni bir araba stili buldum. Ha bu vardı da ben sana göstermemiştim. Yoksa bu vardı. Ben bunu göstermedim.
Ay gel lan. Şuralar, aa bir sattık ev buldum.
O benim bak. Şeyle göstereceğim. Benim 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 ora benim ora benim.
Abi yok bu evi.
Batuhan. Batuhan Emirhan bak. Bak çok istiyorsan içeriden çık. Alma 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 sakın bak küserim. Küserim bak küserim.
Tamam evi sana vereceğim. Evi sana veriyorum.
Ne var evin içinde?
Şu büyük var ya. Şu büyük ev var ya, büyük büyük olan, büyük. Oo.
Emirhan.